Şimdi bundan önceki dönemlerin kuraklık şeklinde geçmesi, bu sene yeteri derecede kar yağması istediğimiz şekilde olmadı. Çünkü daha önceden toprağın kuraklık geçmesine bağlı olarak yağışların yeterli olmadığını söyleyebiliriz. E, tabii şimdi e, akarsu havzası e, olayına gelecek olursak, e, öncelikle bir akarsunun kolları ile birlikte beslediği ve sularının boşalttığı bölgeye biz e, diyoruz. Burada kar, yağış önemli bir e, etkendir. E, bunlar istenilen düzeyde olduğu zaman ister istemez bunları besleyecektir. Ve bunların beslenmesi sonucu e, barajlar, göletler e, ve akarsularımız su seviyesi yükseldiği için bu tarımı da doğrudan bir şekilde etkileyecektir. Evet, geçen yıllara göre, son iki yıla göre şu anki verilerimiz yaklaşık olarak iki katı fazla yağış aldığını söyleyebiliriz. Ama bu da bizim için şu an yeterli değil. Çünkü belli dönemlerde yağan yağış, belli dönemlerdeki kuraklıkla beraber birleştiği zaman Bu hem tarımsal anlamda istediğimiz bir olay değil. Çünkü bizim istemiş olduğumuz aylara göre yağışın homojen bir şekilde yağmasıdır. İstenilen düzeyde yağması durumunda akarsularımız ve göletlerimiz, barajlarımız yeterli su seviyesine ulaşmış olacaktır ve bu da olumlu şekilde, şekilde etkileyecektir. Çünkü akarsu havzasının büyüklüğü geçtiği bölgenin iklim bölgesine ki yağış durumu çok etkilidir. Eğer o dönem yağış fazlaysa ister istemez akarsuların su seviyesi de yükselecektir. Su seviyesinin yükselmesi demek toprağın e, suya doygunluk derecesinin artması, bununla beraber barajların ve göletlerin ve su havzalarının dolması anlamına gelmektedir. Mart ayındaki işte kar yağışları bizim için önemliydi. Niye bizim için önemli? Çünkü kar yağışları eridiği zaman yavaş yavaş eridiğinden dolayı su havzalarından bir kayıp söz konusu olmuyordu. Yavaş yavaş toprağın içerisine girdiğinden dolayı işte sel gibi taşkınlara neden olmadığı için bizim için elbette ki önemlidir. Hatta son dönemlerde baktığımız zaman daha önceden kurumuş olan pınarlar vardı ve şu an baktığımızda onların su seviyesinin yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bu da yağan karın getirmiş olduğu bereket şeklinde ifade edebiliriz. Evet, daha önceden de mesela sık sık gidip su alıp getirdiğimiz yerler vardı yukarı Mardin'de. Kaynak sularının su seviyesinin geçen senelere göre yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bir de Zınar bölgesinde iki üç tane çeşme mevcut ve onların da geçen seneye nazaran su seviyelerinin yüksek olduğunu gözlemliyoruz.